Sevgili Show TV izleyicileri, Show TV sizlere inanılmaz armağanlar kazandırmaya devam ediyor. Evet, Almanya-Türkiye milli maçı sona erdi. Bu maçın sonucunu doğru bilenler arasında noter huzurunda bir çekiliş yapıldı bile. Şimdi ekranlarınızda Almanya-Türkiye milli maçının sonucunu doğru tahmin eden ve Renault 21 Manager marka otomobil kazanan talihlimizin ismini görüyorsunuz.
Karadeniz Ereğlisi'nde 4. Güvenevler sitesi B14 daire 3'te oturan Hüseyin Gürkan.
Sevgili izleyicimiz, sizi candan kutluyoruz. Renault 21 Manager marka otomobilin sahibisiniz artık. Güle güle kullanın. Arabanız tek kuruş ödemeden size teslim edilecek. Show TV siz sevgili izleyicilerine kazandırmaya devam edecek.
Bilim kurgu meraklıları. İşte size üstün bir kurgu bilim örneği. İskoçyalı 2. Biri dünya sinemasının devi Sean Connery, diğeri Fransız sinemasının son yıllarda yetiştirdiği en büyük yeteneklerden biri Christopher Lambert. Gelecekteki bir gezegende ortaya çıkan bir 14. yüzyıl şövalyesinin renk, heyecan ve hareket dolu öyküsünü İskoçyalı 2'de izleyeceksiniz. 31 Mayıs Pazar günü saat 20.45'te Show TV'de. Ekran başında olun.
Mesdames, Messieurs, Gilbert Bécaud.
Gilbert Bécaud İstanbul'da. Gilbert Bécaud yalnızca Show TV'de.